Abi, hadi abi biz son defa bir detay alacağız.
Kaymakamımızın hem Yalıhüyük Kaymakamımızın sağlık durumları gayet iyi. Her ikisinin de hem tomografileri hem MR'ları hem röntgenlerinde herhangi bir bulguya rastlanmadı. Şu an itibariyle ilçe devlet hastanemizde sadece tedbir amaçlı müşahede altında tutuluyorlar. Gerekli hassasiyet oluşmuş vaziyette. Sağlık görevlilerimiz burada, başhekimimiz burada, biz buradayız. Sayın Valimiz de telefonla sürekli bizden bilgi alıyor, olayı yakından takip ediyor. Endişelenecek sağlık durumları yönünden bizleri kaygıya sevk edecek herhangi bir durum yok.
Teşekkürler efendim.